Şimdi koşu başladı. 2 numaralı Bargıran ve 4 numaralı Kocaoğul rakiplerinin yaklaşık 7-8 boy kadar gerisinde kaldı. Önde 3 at var. Bu 3 attan şimdi dış kulvardaki 7 numaralı Kim Tutar Kızı geldi, liderliği aldı. Bir boyda fark yaptı. İkincilikte orta kulvarda 8 numaralı Öngöz var. Öngöz'ün hemen içinde 1 numaralı Göbekli Tepe Ağası, dışında 6 numaralı Aksu Nehir. Aksu Nehir'in 3 boy kadar gerisinde Ekürüler'den 3 numaralı Berkay Fırtınası ve daha geride 9 numaralı Medet Bey şeklinde Taylar son 800 metre doğru ilerliyor. 7 numaralı Kim Tutar Kızı yarışın lideri. İkincilikte bariyer dibine yakın 1 numaralı Göbekli Tepe Ağası var. Dışında 6 numaralı Aksu Nehir. Onun dışında Ekürüler'den 3 numaralı Berkay Fırtınası. Daha sonra 8 numaralı Öngöz. Öngöz'ün dışında 5 numaralı Şeşen Sultanı ve 10 numaralı İlk Gelin şeklinde Taylar son 400 metre doğru ilerliyor. Düzlüğe çıkıldığında da 7 numarada Kim Tutar Kızı'nın liderliği devam ediyor. İkinci orta kulvarda 6 numaralı Aksu Nehir var. Daha geriden 5 numaralı Berkay Fırtınası da bu gruba katılmaya çalışıyor. Orta kulvarda ise Ekürüler'den 3 numaralı Berkay Fırtınası var. Son 200 metreye girildiğinde de yarışın lideri 7 numaralı Kim Tutar Kızı. Dış kulvardan 5 numaralı Şeşen Sultanı gelmeye çalışıyor. Şeşen Sultanı farkı azaltmaya çalışıyor. Son 100 metreye girildiğinde de 7 numaralı Kim Tutar Kızı önde. İkincilikte 5 numaralı Şeşen Sultanı var. 7 numaralı Kim Tutar Kızı kazanıyor. 5 numaralı Şeşen Sultanı ikinci, 3 numaralı Berkay Fırtınası üçüncü, 6 numaralı Aksu Nehir dördüncü, 2 numaralı Bargıran'da koşunun beşincisi oldu. Dördüncü koşuyu 7 numaralı Kim Tutar Kızı starttan çıktığı gibi kazandı.